Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapacağımı söyleyeceğim. Bugün e, burada arkada gördüğünüz gibi e, Cehennem Kulesi oynuyorum. Bugün e, ve Cehennem Kulesi oynarken tabii ki de ne yapacağım? E, ne yapacağımı hemen söyleyeyim size. E, anılarımı anlatacağım bazı. Korku o anılarımı, paranormal anılarımı, okul anılarımı ben onları anlatacağım onları. Yani kaza anılarımı hepsi çoğunu anlatacağım. Ya aklımda olanları. Ee, şimdi e, önce bir kaza olayını anlatacağım. Ama araba kazası değil, merak etmeyin. Ee, böyle biz yeni evimizin partisini yapıyorduk. Yaparken de e, şey böyle bir tane araba vardı. Kamyon gibi bir şey. Onun ara, onun etrafında dolanıyorduk. Dolanırken de şey e, yanım, arabanın yanında şey bir tane merdiven var. Mer- taştı ama böyle pla, e, şeyle e, şey de değil ha, tahtadan da değil. Taştan direkt. Kız, kız neye bindi bu arada? Neyse bilmiyorum. Ama e, böyle orada ben geçerken merdiven, merdivenin yanından geçiyordum. Ama etrafında koşuyorduk o arabanın. Ee, şey koşarken de e, birdenbire ayağım takıldı. Ben merdivenden düştüm. Merdiven merdivenden yere düştüm. Düştüm. Ondan sonra yuvarlandım ben de. Çok fena yuvarlandım. Kafam yumurta gibi şişti. Ama gerçekten çok kötü şişti. Ee, sonra bacağım var ya, şey ayağımdan dizime kadar şey e, dizime kadar sök, eti sökülmüştü. İşte öyle olunca da benim canım fazla acıdı mı hatırlamıyorum. Ama gerçekten o kadar acımıştı ki onun izi kaç gün çıkmış biliyor musunuz? Ama <laughs> bilmiyorum şu anda. Ama bayağı bir gün çıkmamıştı. İşte e, o zaman da benim e, annem bir tane e, şey yaprak gibi bir şey getirmişti. O, o da e, böyle garipimsi bir şeydi. E, böyle bir yaprak gibi bir şeydi. E, bacağıma koydu ya, benim canım çok acıdı ama. Gerçekten çok kötü acımıştı. Ama ne olduğunu hala ben de bilmiyorum. Bir ottu yani.
İşte ondan sonra <laughs> hayır, e, benim şeyim ne, neydi? Ha, yanağımla bacağım gibi şey e, sökülmüştü. Ama o kadar kötü değil. Sadece yana, yanağım böyle yuvarlak gibi sökülmüştü. Bir de e, öyle olmuştu yani. Ben devamını hatırlamıyorum. Ama parti çok kötü oldu. Ben onda sek, e, sek, e, sekliye sekliye ya tek ayak üstünde yürüyordum onda. Evet, şimdi e, size e, paranormal bir olay mı anlatsam diye düşündüm ama e, bilmiyorum. Şimdi bir gün ben e, gece uyurken e, çok iğrenç bir şey hissettim. E, böyle e, an, sepet vardı. E, karşı böyle odanın karşısında e, odanın karşısında bir tane şey vardı, sepet vardı. İçinde bir sürü çamaşır falan vardı. Sonra e, ben gözüm kapalı bu arada uyuyacağım. Sonra gözümü açtım bir kere. E, gözümü açtığımda o sepette böyle bazı şekiller olur ya. Ama öyle bir şekil ki yani şekil gibi değil, gerçek gibi bir şeydi. Böyle e, beyaz e, ve böyle Slender gibi. Şu hani uzun bir adam var ya, Slender mı neydi? İsmini bilmiyorum. İşte onun gibi bir şeydi. Sonra gözümü kapattım. Tekrar açtım. Yoktu. O yok olmuştu yani. Yoktu öyle bir şey. Sonra e, onda da ne oldu biliyor musunuz ondan sonra? Işıklar kesildi. Ben ondan sonra gerçekten o kadar korktum ki bir daha gözümü açmamaya çalıştım. Yani o kadar korkunçtu. Ama neyse ki kötü bir şey olmadı. Evet, şimdi size neyimi anlatsam? Okul anımı anlatayım bir tane. Heh, bakın bugünlerde olmuştu, tatil olmadan önce. Ee, şimdi biz e, bahçedeydik. Bahçede de bir tane e, çimenli yer var çocukların kayması, oynaması için. İşte orada da ben kaymak için oraya gidiyordum. Ee, oraya gittiğimde de e, bir tane cam vardı. Cam açıktı. Sonra ben e, benim iki tane arkadaşım var Çinli. Birinin adı Mimi, diğerininki de Nina. Şimdi ben onları çağırmaya gittim. Bir tane arkadaşım vardı, Adem. Onlarla birlikte. İşte on, on, O kızları çağırırken e, ben tam kapıya kapıya gidecektim. A, şey arkadaşım geldi ağlaya ağlaya bana. Yani gül, hem gülüyordu hem de ağlıyordu. Ben dedim ne oldu? Ee, o şey çimenli yerin önünde bir tane pencere var. O pencere açıktı. Ve arkadaşım da dedi ki birisi bana hu diye bağırdı dedi. İşte e, e, ben de gittim. Bak e, gittim baktım. E, kimse yoktu orada. İçeriden bakamadık. Cam açıktı. Böyle şey demirler falan vardı camın önünde. İşte biz de e, şey demirlerden e, e, demir yüzünden göremiyorduk. Perdelerden de yüzünde göremiyorduk. Çünkü perdeler şey engelliyordu bakmamızı. E, sonra biz e, tam bakacaktık. Ben hı diye bağırdım yine. E, o da bana o şekilde bağırdı. Ben de sonra tekrar e, arkadaşım daha çok ağlamaya başladı. Ben siyah diye bağırdım. Yani merhaba diye bağırdım diyelim. Çünkü Macarca konuşuyorum ben. Macar, Macaristan'dayım. İşte ondan dolayı da e, e, ondan sonra gidin dedi buradan. Ben onda gerçekten ben bile çok kötü korktum. Arkadaşım dedi ki e, şey kalbim küt küt atıyor dedi. E, çok korkuyorum dedi, bayılacağım gibi bir şeyler söyledi. Yani o kadar çok korkuyordum. Ben korkmuyordum. Yani çünkü çok umurumda diye gibi belki bahçıvan var, belki onun evidir diye düşündüm. Ama onun da evi değildi. Çünkü bizim okulun karşısında niye ev olsun? Zaten bizim okulda çalışıyor. Çok garip olurdu. Neyse böyleydi bu hikayemizde. Ama e, gerçekten bak çok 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 korktum arkadaşlar. Yani çok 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 korkmadım da arkadaşım bayağı korktu. Çünkü o alışık değil fazla öyle şeylere. Ama e, bana hep derdi ki ben çok cesurum, ben hiçbir şeye korkmam, bebek değilim falan derdi. O zaman onun nasıl da bebek olduğunu hep hem gördüm ben de. Evet. Ee, başka anımı anlatayım mı? Hangi anım var? Başka başka başka. Hmm.
Ee, aa Türk varmış. Dur. Arkadaşlar aklıma başka bir anım gelmiyor şu an. Ama korku anım da vardır. Arkadaşlar şimdi size arkadaşım bana kendisinin yaşadığı anıyı anlatacağım. Ama gerçek değil, onu biliyorum kesinlikle. Ee, şimdi onun gerçek olmadığı belli çünkü öyle bir şey olmaz asla. Kimse de olmaz o. Şimdi, e, şimdi gece üç. Sonra arkadaşım orada şey oturuyormuş tek başına. Annesi, anneleri bir yere gitmiş. İşte e, sonra ark, e, arkadaşım şey cam, cam kenarında e, gidiyor tab tabletiyle oynuyor cam kenarında. İşte sonra camdan bakıyor. E, dışarıda bir tane adam ağaç ağaçtan bakıp çıkıyor şey çocuğu. E, yani çocuğu izliyor hep ama o çocuk e, adama baktığında adam bir saniye sonra şey ağaca saklanıyor. Ama çocuk adamı görüyor. Sonra e, öyle olunca da çocuk korkuyor tabii. Sonra e, su içmeye gidiyor. Geri geliyor. Bir bakıyor adam yok. Sonra kapı çalıyor. Kapıya bakıyor. Bir bakıyor aynı adam. Sonra aynı adam olunca da e, korkuyor tabii. Yatağına gidiyor, saklanıyor. Ay yok, yatağın kenarına saklanıyor. E, yatağın yanına geçiyor, saklanıyor da. Adam kapıyı kırıyor. Bu arada çocuk odasından da kapıyı kapatıyor, kilitliyor. Adam yine kapıyı kırıyor. Çocuğu e, şey gidiyor. Testereyi çocuğun elini kesiyor. Ondan sonra annelere geliyor ve polis. Sonra e, ama polis kısmı beni an, ben anlamadım. E, polisi kim çağırdı? Çocuk annesini aramadı. Polisi aramadı. O kısım, ben o kısımda anladım yalan olduğunu. E, çünkü polisi ar- aramadı o hiç. Neyse öyle olunca da işte polis gelmiş. Sonra adam bombayla evi patlatmış filan. Ee, ablasının e, kolunu kesmiş. Ee, öyle şeyler dedi bana. Ama gerçekten arkadaşlar bazı paranormal olaylar varsa çoğu yalan. Çoğu. Çünkü e, bu böyle öyle bir şeyin gerçekleş gerçek paranormal olaylar diye bir şey yok zaten. Bazı insanlar uyduruyor. Hatta çoğu. Çünkü biliyorsunuz Türkiye. Çocuk olsa da uyduruyorlar. Ama siz yine de kendinizi koruyun. Böyle sizi de dolandırmaya çalışırlarsa falan belki diye. Böyle yanına uydurabilen insan insanlar da var. O yüzden kendinize dikkat edin. Öyle yani. Ve benim bir tane daha para, gerçek olayımı anlatacağım. Ama bu yemin ederim gerçekti. Bir kere ben e, şey e, okulda yüzme kursu vardı. Ben de gidiyordum. Otobüste bir kere giderken e, otobüste giderken birden böyle bir yerden geçiyorduk, mağaza. E, oradan geçerken de ben çok korkuyordum çünkü o mağazanın yanında bir tane bir yer var. Garip bir yer. Çok ama çok garip bir yer. Ee, işte o onun üstünde de bir kız gözüküyordu. Yani kız gözükmüyordu da oradan bir pencere vardı. Oradan görüyordum ben kızı. İşte e, ben onda çok korktum. Orada da şey kırmızı ışık yandı nedense tam orada. İşte e, ben de kork, e, çok korktum. E, göz böyle bazı insanlar falan e, şey garip garip bazı şeyler yapar ya, kendisine gözünü falan siler, gözünü siler falan ya. Ama ben garip şeyler gördüm mü hep kendime tokat atıyorum. İşte yine kendime tokat attım. Baktım yine yoktu. Ee, belki yanlış penceredir diye düşündüm. Tüm pencerelerine baktım ama hiç yoktu o kadın, o yüz. Ee, ama gerçekten bazı insanlar böyle şeyler yaşıyor, yaşıyordur belki. Ama e, belki kadın bana bakmıyor da başkasına bakıyor olabilir. Ama ben pek emin değilim. Böyleydi. <clears throat> Ee, şimdi e, size e, çok garip bir olayı anlatacağım. Şimdi öğretmenim dedi ki e, üst banyoyu kullanın, e, aşağıdaki bir, birinci sınıflar banyosu, yani e, şey e, birinci kattaki banyo kapalı dedi. Sonra ben de e, herkes tabii ki de e, üst kattakine gitti. Hiç yukarıdaki, hiç aşağıdakine bile bakmadılar gidip. Ben de dedim ki bu çok garip. Neden gidip bakmıyorlar yani dedim. Sonra e, git, e, gittim. Bir baktım e, orada hiçbir şey yok. Ne tabela ne de e, başka bir şey.
Ee, çok garipti. Şöyle ee, nasıl diyeyim? Ee, yani anlamadım ben de. Sonra tuvalete gittim. Ee, devamını siz biliyorsunuz zaten. Anlatmama gerek yok yani. Pis bir şey çünkü. İşte öyle oldu. Ben o tuvaleti gerçekten bir daha kullanmak istemedim ama tabelayı koymamışlar bile. Tabela yoktu. Ben onda öğretmenime gittim şikayete. Öğretmenim de Halime'ye kızdı. Yani bu çok garip bir şeydi. Paranormal olay gibi bir şey ama komik olanı. Yani gibi. Ama e, ve e, size bir şey diyeyim mi? Benim e, okulda arkadaşım var. Kendisi hep beni korkutmaya çalışıyor. Bir de Momo'yu belki biliyorsunuzdur. Hep gıcık oluyorum ben. Hep. Beni korkutmaya çalışıyorlar. Böyle notlar falan yazıyorlar. E, dolabıma koyuyorlar. Ben hiç an, hiç umursamıyorum. Sonra bir gün öyle arkadaşım dedi ki gel tuvalete gidelim dedi. Ben tamam git, e, gittim onunla. Tuvalete, e, tuvalete girdik derken ban, banyoya gittik. Tuvaletimizi falan yapmadık yani. İşte öyle olunca da arkadaşım dedi ki e, bir kız vardı. E, böyle bir kız çağırıyorlardı. Hani ruh çağırma gibi bir şey. İşte onu yapalım dedi. Tamam dedim. Kızın ismini üç kere söyle. Mesela Samara diyelim. Tamam ama Samara değil, merak etmeyin. Ee, Samara'yı üç kere söyleyeceğiz dedi. Selena gibi. Ee, işte ben de tamam dedim, deneyelim dedim. Ama ben gerçekten böyle şeylerden korkuyorum. Hem benim psikolojim bozuluyor. Benim psikolojimi bozmaya çalışıyorlar. Ve ben e, hep böyle benim rüyama böyle şeyler geliyor. Çocukların bunları zaten ne arkadaşlarını korkutmak için söylemeleri gerekiyor, ne de kendi, başkalarını korkutmak için. Yani kendilerini korkutmamaları lazım. Ama ben hep korkuyorum ki benim rüyama geliyor her şey. Yani böyle silah filan olsa bile benim ben korkarım. Öyle yani. Evet arkadaşlar, böyle bir şeydim. Ama gerçekten çok kötüydü. Siz de kendinizi cesur tutun. Yani hiçbir şey korkmayın. Tamam mı? Neyse ben de düştüm zaten. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum.